Park et. Gel. Park et buraya. Ormana gidelim hadi. Gidelim mi? Ha? Gel. Gel. Bekle. Beklesene Ege. Basma, basma, basma. Gel. Bana bırak. Bir dur, bir dur, bir dur.
Baba orada mısınız?
Bir dur la. Gel.
Geldim.
Hadi gidelim.
Tamam.
Araba burada parkta kalsın.
Hı hı.
Nasıl geçeceğiz karşıya?
Gidiyorum.
Atla. Bu kimin ormanı?
Ha?
Kimin ormanı?
Benim oğlum.
Kimin?
Baba.
Hı.
Baba.
Efendim.
Burası benim ormanım. Ben hiç burada korkmam. Evimde çadırım var.
Çadırı da getirelim mi bir dahakine? Çadırı da getirelim mi bir dahakine?
Evet.
Hadi bakalım burada neler var. Hey ormandakiler.
Hey ormandakiler.
Burada ne var? Ayı var mı?
Ha?
Ayı var mı?
Yok.
Neydi o ayının adı?
Ayıcık baba.
Bobo burada mı acaba?
Ee,
Hı? Burada mı?
e.
Bağır bakayım Bobo de.
Baba.
Neredesin de?
Neredesin? Çok büyük.
Bakıyoruz ama yok hani. Nerede acaba? Gel bir de şu tarafa bakalım.
Çok büyük.
Ne garip. Nerede bu Bobo?
Hı. Ayıcık baba. Sesime gel.
Nerede acaba? Şu tarafta mı?
Oy çok az.
Ne tarafta acaba?
Ay.
Ne tarafta? Hı?
O
Şuradan bakalım bakalım burası neresi?
Tamam.
Oo.
Ayıcık baba.
Burada bir burada bir uçurum var Ege.
Sesime gel.
Ege, uçurum var burada. Nasıl bir ağaç ya? Dikenli. Değil mi? Dikenli bir ağaç var Ege.
Aa.
Çok değişik.
Baba. Ay çok güzel ne?
Kozalak.
Hı hı.
Bak sana kozalak attı ağaç. Neymiş o?
Kozala.
<laughs> Acaba nereden çıkacağız? Ormanda kaybolduk. Kaybolduk ormanda. Ne olacak şimdi? Ege.